Günaydın meleğim. Her geçen gün daha da güzelleşiyorsun biliyor musun? Her şey düzelecek. Hatta eskisinden daha iyi olacak Nazlım. Sen burada yatarken ben boş duruyorum sanma sakın. Bunu bize yapana adım adım yaklaşıyorum. Beni affet. Ne olur beni affet. Hepsi benim suçumdu. Bağışla.
Günaydın komiserim.
Günaydın. Aylin Hanım geldi mi?
Hayır, henüz gelmedi.
Doktorlar hep böyle geç mi geliyorlar işe?
Aylin Hanım hastanenin sadece doktoru değildir Ali Bey.
Anlayamadım.
Ailesi aynı zamanda hastanenin sahibidir efendim.
Hmm. Şimdi anlaşıldı. Ama hiç de öyle gibi davranmıyordu. Mütevazı bir hali vardı.
O gece kaç kişiydiniz?
Gene başa mı dönüyoruz? Hatırlamıyorum. Yedi ya da sekiz kişiydik dedim ya.
İtalyanlarla ilişkiniz ne? O silahları onlara mı satacaktınız?
Ben sadece davetliydim. Ne olduğundan, ne gibi ilişkiler kurulduğundan haberim yoktu.
Bak, hem bizi yoruyorsun hem de kendi işini zorlaştırıyorsun. Konuşmazsan ömrün hapiste geçer.
Bildiklerim, anlatacaklarım bu kadar.
Buyurun amirim. Konuşmuyor amirim.
O gece kadın polisi vurarak kaçan adamlar kimdi?
Ben böyle bir olaya şahit olmadım.
Oldun oldun. Senden başka kim vardı o toplantıda?
Yedi sekiz kişiydik. Hiçbirini tanımıyorum.
Bak kardeş, eğer yardımcı olmazsan seninle anlaşamayız.
Bildiklerim bu kadar. Başka söyleyeceklerim yok.
O gece kadın polisi vuran ve botla kaçanlar kimlerdi? Kimler vardı toplantıda?
Of, bilmiyorum.
Bak, bir polis memuru ölümle pençeleşiyor. Son kez soruyorum, kimdi onlar?
Eee size bilmiyorum dedim ya.
Ne diyorsun lan sen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Ha?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Bilmiyorum.
Sana ölüyor diyorum lan, anlamıyor musun?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Ölüyor diyorum. Konuş dedim lan, konuş! Hadi Nazlı'yı vuranın kim olduğunu söyleyeceksin.
Bilmiyorum.
Konuşacaksın! Konuşacaksın lan!
Amirim, amirim sakin olun.
Konuş lan!
Amirim bırakın. Tamam.
Konuş!
Amirim bize bırakın. Lütfen.
Konuşacaksın!
Amirim.
Konuşacaksın lan!
Ali!
Konuş!
Ali! Tamam hadi hadi Ali bırak.
Konuş diyorum! Konuş!
Tamam tamam bize bırak. Hadi. Hadi hadi gidelim. Tamam. Tamam bize bırak.
Allah'ım ya.
Öttüreceğim lan seni! Öttüreceğim seni!
Ne yapıyorsun ya? Ne olur kendine hakim ol.
Ya Nazlı o halde yatarken hiçbir şey umurumda değil ya!
Tamam. Tamam ben halledeceğim.
Ya bu herif bana istediğim şeyi söyleyecek!
Hadi hadi sen biraz hava al. Sakinleş.
Aylin ben çıkıyorum. Aylin? Ne oldu sana?
Yok bir şey. Ne diyordun sen?
Aman tanrım. Aman tanrım. Aylin ne oldu sana? Kim yaptı bunları?
Lütfen Yasemin, konuşmak istemiyorum.
Aylin delirme kızım. Ya bunlar çok kötü ya. Dur. Çıkar şu üstünü de hemen bakalım. Çıkar çıkar çabuk. Hadi.
Yok Yasemin, bırak. İyiyim ben.
İyiymiş. Ya kızım saçmalama ya. Kızım sen aynaya hiç bakmadın herhalde. İnanmıyorum ya. Aylin bunları kim yaptı? Sakın bana Ender deme. Hayatta inanmam. Ender böyle şeyler yapmaz. Yok canım. Daha neler.
Yaptı işte.
Kocam bana tecavüz etti. Çok utanıyorum Yasemin. Çok utanıyorum. Hiçbir şey yapamadım. Ona karşı koyamadım.
Canım ya. Ağlama lütfen. Ağlama ne olur. Canım.
Aşkım, bana hala kızgınsın herhalde.
Ender git buradan. Seni görmek istemiyorum.
Aylin, seni canımdan çok seviyorum.
Ender git dedim. Seni görmek istemiyorum.
Bana kötü davrandığın zaman kontrolümü kaybediyorum. Seni seviyorum Aylin, lütfen affet beni.
Sevmek mi? Ya sen ne biçim adamsın? Ne yüzle çıkıyorsun karşıma?
Aylin, bir dakika dinler misin beni? Konuşmak istiyorum canım. Konuşalım. Böyle kestirip atamazsın.
Konuşacak bir şey yok Ender. Boşanıyorum senden.
Sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Ender bitti diyorum. Bitti.
Aylin. Nasıl ya? Aylin. Aylin, biz ayrılamayız. Aylin dur bir dakika. Aylin bir dakika dinler misin beni? Aylin dur bekle. Aylin, Aylin özür dilerim canım. Bir dakika dur. Sana konuşacağız dedim.
Dokunma bana!
Sen bu dilden anlıyorsun. Sakın bir daha bana elini kaldırma. Sakın dedim. Anladın mı Aylin Hanım? Hı?
Bırak lan kızı!
Ali. Bırakma beni.